Felaketin ilk gününden itibaren Merkez ve Taşra Teşkilatı'yla organize olarak afetzedeleri yalnız bırakmayan Diyanet İşleri Başkanlığı deprem bölgesindeki çalışmalarına devam ediyor. Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen de bölgedeki incelemelerini sürdürüyor. Hatay ve Malatya'yı da ziyaret eden İşleyen, camilerde misafir edilen depremzedelerle bir araya geldi. Onlara yemek ikramında bulundu.
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Burhan İşleyen, Malatya'da depremde hasar görmeyen Kernek Karagözlüler ve üniversite camiinde misafir edilen depremzedeleri ziyaret etti. Geçmiş olsun dileklerini iletip afetzedelerin isteklerini dinledi, onlara moral verdi.
Kurban olduğundan gelene hamdü sana. Bizim Allah'a karşı saygımız yok. Allah gene de bize merhamet etsin.
İşleyen deprem sonrası oluşan dayanışma ve camilerin bütünleştirici rolüne vurgu yaptı.
Camide herhangi herhangi bir hasar yok. Gördüğünüz gibi caminin içerisinde camide vazife yapan arkadaşlarımızın verdiği bilgiye göre üç bine yakın insanımız kalıyor, misafirimiz kalıyor. Cami asli fonksiyonlarından bir tanesini hakikaten icra ediyor, yerine getiriyor. Zor zamanda komşular, birbirini tanıyanlar, tanımayanlar bir araya gelmişler. Camide zamanlarını geçiriyorlar. Bir sığınak, bir barınak, bir güvenli liman gibi.
Başkan Yardımcısı İşleyen Kernek Karagözlüler Camii yanında Türkiye Diyanet Vakfı tarafından kurulan mobil ikram aracında depremzedelere yemek de dağıttı.